Gonuşda gorkma. Haber Kıbrıs. Kendine gel.
Üçe kadar sayacağım. 1, 2, 3 dedikten sonra.
Korkma.
It's showtime.
Bu hafta Kırıkkale'deyiz, eski ismi Meluşa.
Zaten bu köye bir tane akıllı gelmez.
Dur be geride. Be kaç be köpek. Hoş be köpek kaç.
Dur be bu bana programı var.
Verme verme.
Korkma, kendine gel be baba, dur be baba.
Ya bana ben bundan korktum be. Hindiya be, bu Hindiya horozu be. Bu güreşçidir.
Senin halin ne böyle?
Aa, Apache abi.
Ha, Apache'dir.
Son Mohakan.
Son muhaza.
Kendine gel Apache. Apache olduk be Apache, biraz sonra tepeyi ele geçirecek.
Ne Apache'si be? Tepeyi alamaz biri.
Alacağım ben şimdi, gel be baba.
Be Çetin korkuttun be beni.
Bu benden deli be.
<laughs>
Her hafta bir köydeyik demiştik. Bu hafta Kırıkkale'deyiz. Eski ismi Meluşa. Mölüşa'ya giriyoruz. Lululu çekerek Kızılderililer gibi, Apache'ler gibi yan yan giriyoruz. Çünkü ne sürprizlerle karşılaşacağız bilmiyoruz. Giriyoruz. Evet abim, seni bir tanıyalım.
Merhabalar, ben Feza Karşılı. Hoş geldiniz bu köyümüze. Zaten bu köye bir tane akıllı gelmez.
Aha ben geldim.
Nerede bir deli var bizi bulur.
Allah Allah. Ama memnun olmadın mı Paltay'dan?
<laughs> Ya çok memnunluk, hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Peki seni bir tanıyalım. Ne işle meşgulsün?
Ben öğrenciyim, Doğu Akdeniz'de 2. sınıf öğrencisiyim, özel eğitim öğretmenliği okurum.
Çok güzel. Bitiyor mu?
2 yılım daha var.
İyi güzel maşallah.
Evlenmeyi düşünmen.
Yo, önce okul, eğitim, iş, sonra.
Belli olmaz.
<laughs> Yo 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 yo. <laughs>
Yaşa. Peki sana bir soru soracak şimdi, bilirsen sana hediye verecek, tamam?
Buyurun.
Biz Kıbrıs'la ayakkabıya ne derdik?
Putin.
Çak. Aferin be kız. Bak Pokka'dan soğuk kahve veriyoruz sana, tamam mı?
Teşekkürler.
Bir de Hakan Hayat Kuru Yemişlerinden, tamam mı? Taze. Yeri de Ortaköy Göçmenköy yolunun üzerindedir. Fiyatları da uygundur, her şeyi tazedir. Her 50 TL'lik alışverişe de hediye verir, tamam?
Tamamdır.
Benim bir sloganım vardı, neydi?
Ye de korkma.
Bravo, çak. Kardeş ne yapan?
Neredesin be yeğen ama? Neredesin ama? Nedir bu kılık kıyafet? Aha, sana da benim bir sürprizim var ha? Hadi bakalım.
Beytullah kaç. Lan koş. Lan kaç.
Ya, koptu bizimki. Evet, Mölüşa'dayık. Köy gezilerimiz devam ediyor. Ne yapan İsmail?
Hoş geldin yeğenim. Köyümüze sefalar getirdin. Seni burada görmek çok güzel.
Köyünüz küçük ama sevimli bir köy.
Evet yeğenim.
Takım nasıl gidiyor?
Takım süper. Playoff'larda kaybettik bu sene. Bir sonraki sene inşallah çıkarız.
İnşallah. Şimdi bizim sana bir sorumuz olacak. Bilirsen sana bir hediye verecek. Eskiden çobanlar uzun topuz vardı. Şu ucunda böyle şeycik, şu koyunu tutar ayağından çekerdi. Ne derdiler ona?
Liveri değil neydi? Züboyi.
Yaşa, çak. Bildin, sana şey verecek. Pokka'dan soğuk kahve hediye.
Oo. Her zaman içtiğim bir kahve.
Yaşa. Bir daha Hakan Hayat Kuru Yemişlerinden agana gin agana yenge evlisin sen herhalde.
Oo, o erkek çocuk çıkar bunu inan.
Lazım. Lazım ederse ha bu. Tamam mı?
Evet yeğenim.
Nerede yeri bilir mi Hakan Hayat Kuru Yemişlerinin bilmen.
Yok.
Ortaköy Göçmenköy yolunun üzerinde. Tamam mı?
Fazla siz gidip alacağım.
Git aldığına görürsün.
Erkek çocuğu çıkarmak için.
Agana gin agana gin. Bir de söylesen bakayım şu ben.
Agagini maganani.
Yaşa bir de sen söyle.
Ya da korkma.
Yaşa.
Manyak mı be sen bu halin inan?
Apache olduk be Apache, biraz sonra tepeyi ele geçirecek.
Ne habercisi be?
Sizin bir tepe var, adı nedir onun?
Ha. Tepeyi alamaz biri.
Alacağım ben şimdi gidip sen merak etme. Ne yapan, ne edin?
Ne yapayım ha?
Tamamsın, sen de buralısın Mölüşalı.
Şükür. Evet.
Kimlerdesin ya oğlum sen?
Karaoğullarından.
Kimden?
Karaoğullarından.
Karayollarındansın. Karayolları da işlen.
Yok.
Onlardansın, Karaoğullarından.
Yok. Ha.
Yaşa. Sana bir soru soralım, biri sana hediye verecek sana, tamam. Eskiden çobanlar böyle koyunlara uzatırdı böyle bir topuçuk da ayağından tutar çekerdi kendini ince.
Evet.
Ne derdiler ona?
Ciboy.
Çak. Evet, bekle kaçma. Kendine gel. Al sana şey verecek. Hakan Hayat Kuru Yemişlerinden. Tamam mı? Nerede de yeri bilimin? Ortaköy, Göçmenköy yolu üzerinde. Tamam mı? Taze malları al da korkma. Bir de Pokka'dan soğuk kahve verecek.
Yerde korkma.
Benim sloganım vardı. Neydi?
Yerde korkma.
Yaşa.
Uaa! Ye, korkmayın be. Mölüşa'dayık, Meluşa tepesini ele geçirdim. Çocuklar da korktu kaçtı benden. Gelin abim de korkmayın. Gelin. Buraştan köyü seyredeceğiz. Artık bakacağız ne var ne yok. Çünkü Meluşa tehlikeli bir köydür. Onun için tedbirli olmakta fayda var. Onun için Paltay'dan geldik böyle. O kadar. Evet, bu tepenin ismi nedir? Bir de köylü bir arkadaşından, İsmail arkadaşımızdan dinleyelim. Veya nedir bu tepenin efsanesi?
Bu tepenin ismi Trafana'dır. Efsanesi desek, bizim köylü bir çocuk var. Ünal yeğenimiz. Onun burası mevzisidir, evidir, yurdudur, her şeyidir. Kendini doğdu doğalı mücahit görüyor ve mücahit olarak da ölecek günün sonunda.
Şimdi biz burasını aldık kendine o görürse gelmesin üstümüze.
Hemen havan mermisine saldıracak.
Yürü kaçalım hemen o zaman acele.
Hadi yeğenim, yürü de kaçalım.
Yürü kaçalım. Evet abi, seni bir tanıyalım. Sen...
O işte, senin halin ne böyle?
Aa, Apache abi.
Ha, Apache'ler.
Son Mohakan.
Son muhafaza.
Kendine gel Apache. Ne yapan abi? Çobanlık ya uğraşın ne yapan?
Çok şükür ha, bunlarla geçinirik.
Ekmeğini kazanın.
Çok şükür.
Emeklisin herhalde.
Emekli idare ederik.
Bir seni tanıyalım ama kimsin nesin, ismin soyadın, kaç senedir burada?
Ben Kırıkkale doğumluyuk. İsmim Feridun Kavas. Kırıkkale doğumlu. Burada hayvancılık yaparık. Hayvan.
Peki sana bir soru soralım. Koyunları eskiden böyle şu ayaklarından tutardılar onlara, ne derler?
Ciboy, ciboy.
Yaşa be baba, çak.
Ciboy.
Çak. Bravo, sana bir hediyemiz olacak Hakan Hayat Kuru Yemişlerinden. Bilirimin yerini Lefkoşa Ortaköy yolunun üzerindedir.
Mersi hocam. Çok mersi.
Bir daha Pokka'dan soğuk kahve. İşte korkma. Benim bir sloganım vardı, sen bilir misin? Bir de sen o benim sloganımı sen söyle bakayım nasıl söyle.
Ye de kopma.
Yaşa baba, çarp. Hadi çok mersi, görüşürük baba. Sağ ol, bay bay, bay bay.
Be dur be geride. Be kaçma köpek. Hoş be köpek kaçma.
Dur be baba la programa var, korkma kendine gel be baba, dur be baba.
Ver be, ver be. Ya var ya ben buradan korktum be. Kaçma yani.
Be baba gel tanıyalım seni.
Korktum be, korktum.
Korkma öyle, anlayacağız sana vereyim istersen.
Be Çetin, sen bil be Çetin.
Dur be lan be. Kendine gel be baba.
Be Çetin korkuttun be beni.
Bu benden deli be.
Kaç.
Hindiya be, bu Hindiya horozu be. Bu güreşçidir. Hindiya horozları güreşçidir.
Abi seni bir tanıyalım. Kimsin, nesin?
Ben Kırıkkale'den Yalçın Aktunç. Doğdum büyümem buralı. Bak akşam fazla içtim. Bahsim kapandı. Soğuk su içerim diye. Bahsim kapandı, çok konuşamam. Sesim çıkmaz.
Başka bir emekliliğin bir şeyin var mı?
Emekliliğim bir uçak alanda işledim. Uçak alandan sonra geldim eve, başka bir şeyim yok.
Ne için bu köye Meluşa dediler bilir misin abi?
Yok, o kadarını bilmem yani. Meluşa, Meluşa, Meluşa derler ama pek o kadar bilmem nedir. Nereden gelme, nereden gitme, inan ki bilmem yani.
Peki Kırıkkale dediler. Ne için Kırıkkale?
Kırıkkale 74 öncesi, 50 öncesi bu köyde silah yaparlarmış. Silah yaparlarmış. Kırıkkale. Kırık, kırıktan şeyden. Onun için bu köyün ismini Kırık koydular. Kırıkkale koydular.
Anladım. Peki abi sana bir soru soralım. Biri sana hediye verecek.
Buyur, buyur, buyur.
Eskiden çobanlar veya köylüler şey tutardı. Koyunu böyle ha, ayağından tutarlar.
Burası var.
Ne derdiler ona?
Ha, ha, çipoy.
Çak.
Şak.
Evet abi sana Pokka'dan soğuk kahve hediye ediyoruz.
Bokka.
Tamam mı?
Evet, çok teşekkür ederim. Soğuk. Black.
Black Coffee.
Black, black coffee.
İş ve kendine gel.
Evet. Bokka. Ha.
Bak sana bir de Hakan Hayat kuru yemişinden ceviz ne için bilir miyim?
Evet.
Laf aramızda.
Ha. Ha, ha.
Biraz kesik gördüm seni.
Hadi ya.
Ye bunu ve kendine gel.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aldım, kabul ettim.
Yeri nerededir bunun? Göçmenköy Ortaköy yolunun üzerinde.
Göçmenköy'de. Evet, evet.
Kendine gel, yürü de korkma.
Ya aslanım.
Bir daha ben bir sloganım vardı. Neydi bir senin ağzından dinleyeyim bakalım.
Ye de korkman. <laughs> Ye de korkman.
Bravo. Teşekkürler.
Oldu ustam.
Evet bu hafta Kırıkkale'deydik. Eski ismi Meluşa. İsmail arkadaşıma çok teşekkür ederim. Rehberlik yaptı bana. Burada çok ilginç olaylarla karşılaştık. Ayrıca Hasan Kutlaş abime çok teşekkür ederim. Bu kıyafetleri bana verdiği için çok teşekkürler. Haftaya başka bir köyde, başka bir yerde buluşmak üzere. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere. Konuşta korkma. Haber Kıbrıs. Kendine gel.